Sayın Yılmaz İpar, benim adım Sevde Oğul. Ben Nevşehir'de yaşıyorum. Necip Fazıl Kısakürek İlkokulu 1. sınıf öğrencisiyim. Bu sene okumayı ve yazmayı öğrendim. Öğretmenimiz Tuncer Aytaç ve arkadaşlarımla birlikte mektup çalışması yapıyoruz. Sizin ve bütün polislerimizin polis haftasını kutlarım. Bizlerin ve ülkemizin güvenliğini sağladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Siz olmasaydınız bizler evlerimizde rahat ve huzurlu olamazdık. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyoruz. Bir gün Nevşehir'e gelirseniz... sevgili Sevgili polis Teşkilatımızın 79. Kuruluş Yıl Dönemi münasebetiyle göndermiş olduğu tebrik ve iyi niyet mesajınız te te, te teşkilatımızı onurlandırmış, moral ve motivasyonumuzu yükseltmiştir. Göstermiş olduğunuz bu hassasiyetiniz dolayı şansım ve korusun. Adım Sevda ol. Nevşehir merkez. Ne Necip Fazlık Sürkeli İlkokulu'nda okuyorum. Öğretmenim tavsiyesiyle Ağrı Emniyet Müdürlüğü'ne mektup yazdım. Mektubumda 10 Nisan Polis Haftası'nı ve Ramazan Bayramı'nı kutladım. Nevşehir'e gelirseniz misafirim olun diye yazdım emniyet müdürümüz bana hediye gönderdi. Ağrı emniyet müdürü bana gönderdi mektuba sınıfta arkadaşlarımın önünde okudum. Polis teşkilatının bayramını tekrar kutluyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Mektubu yazarken çok heyecanlandım. Ben polisleri çok seviyorum. Bu benim hayatta yazdığım ilk mektuptu. Okuma yazmayı da yeni öğrendim.